Ölmek değil! Ölmek değil! Yaşamak istiyoruz! Ölmek değil! Yaşamak istiyoruz! Sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana. Özgürce! Özgürce! Dışarı çıkmak istiyoruz. Dışarı çıkmak istiyoruz.
Yürüyüş Yürüyüş kim bile anladı?
Annelerimiz! Annelerimiz! Korkarak bizi beklesin istemiyoruz.
Kim?
Korkarak bizi beklesin istemiyoruz. Ölmek değil!
Yani dinler misiniz arkadaşlar?
Ölmek değil!
Evet, yaptığınız yürüyüş kanunsuz biliyorsunuz.
Kanunsuz
Neden kanunsuz?
Dinler misin?
değil, burada bir
Anayasada
Anlatalım.
siyaset yok.
dördüncü yasasında şu an kimseye saldırmıyoruz, herhangi bir silah taşımıyoruz.
Dinler, dinler misin?
Neden yasak?
Dinler misin? Yasak değil. Bak.
Kadınlar ölünce neredesiniz acaba?
Hanımefendi, dinler misin?
Bir saniye. Hayır.
Dinliyorum şu an, evet.
Bir saniye, şu an polemik yaratmayalım, dinleyelim.
Destekleyin bana. Bak, altı bin yüz otuz altı sayılı kanuna göre evet yürüyüş hakkınız var. Bunun için bildirimde bulunan yaptığınız yürüyüş güzergahları belirlendi. Yapabileceğiniz yerler belli. Anladınız mı arkadaşlar? Basın açıklaması için bildirimde de bulunmanıza gerek yok. Ama trafiği kapatacak şekilde yola çıktığınız zaman bunun bildirimini yapmanız lazım. Sizin yaptığınız şu an kanunsuz bir yürüyüş. Bunun ben anlatayım size de arkadaşlar.
Kanunsuz değil, usulsüz.
İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şöyle söyleyeyim. Burada birinci yolu, trafik birinci yola şu. Bildirim yapılacak yerler, basın açıklaması yapılacak yerler kaymakamlıkça belirlenmiş.
Nereleri?
Buralarda yapabilirsiniz. Cumhuriyet Meydanı var. Bildirim yaparak burada yapabilirsiniz.
Ama orası çarşının içi değil. Bizim sesimizi kimse duymaz ki.
Evet.
Zaten kimse duymuyor da.
Evet arkadaşlar, ben size gerekli uyarıları yaptım.
Genel. Tamam. Sıkıntı yok.
Bundan sonra sizin bileceğiniz şey.
Susma!
Sustukça sıra sana gelecek. Susma, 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 sustukça sıra sana gelecek.
Şimdi hepsi, hepsi, yürüyüş güzergahları
Dikkat! Dikkat! Bir dakika. Bir dakika. Mesele ne şu an?
hepsini işte.
Bur burada değil mi?
Ben size uyarım.
Şu an burası trafiğe açık değil ama. Burası park yer, burası trafiğe açık.
Tamam, yapıyorsunuz. Ben arkadaşlar size
Şimdi şöyle.
Gerekli uyarılarını yaptınız ve uyarıdan sonrasında biz ana caddeye çıkmış bulunmuyoruz.
Kanka onlar zaten Burası trafiğe açık alan değil mi?
Ayrıca siyasal yargılayıcı bir şey de yapmıyoruz.
Değil.
Şu an boş bir arazideyiz.
Hanımefendi, trafiğe açık bir alanda yürüyüş yapmanız, bildirim yapmadan yapmanız.
Şu an yap ama burası trafiğe açık bir alan değil.
Tamam, yaptık. Bir saniye kızlar.
Lütfen
Daha demin yaptık, uyardınız ve sonrasında biz trafiğe açık bir alana çıkmadık.
Çocuklar hadi oğlum hadi. Hadi.
Ben bunda usulsüz ya da yanlış bir şey görmüyorum.
Hemen. Dur yavaş. Dur adamın dikkatini görmüyorsanız devam edin.
Burada Kürdistan vardır
Tamam, size soruyorum.
Bir saniye, hadi bir saniye beklerseniz.
demiyoruz. L G B T bireylerini savunuyoruz.
Tamam.
Burada kadın haklarını savunuyoruz. Yaptığımız yanlış hiçbir şey
Efendim Tülay Hanım.
Filistin yürüyüşü
yok.
G M
olsaydı böyle der miydiniz acaba?
Evet, ben de çok merak ediyorum.
Şu an Balkan yerleşkesinde yapılıyor ve bunun için hiçbir şey yapılmıyor.
Neden? Hanımefendi bunun içinde, onun için de bildirimde bulunulması gerekiyor.
Tamam.
Umuma açık yerlerde.
Kim bildiriyi sunuyor sizce?
O kadar kadın öldürüldü, Filistin yürüyüşü yapılıyor, orada bir şey yok.
Ben size yapılmasını demiyoruz.
Allah aşkına iki yapılınca şeyler çıkmıyor mu?
Biz size yapmayın, yapmayın demiyoruz arkadaşlar.
Tamam, bir dakika kızlar,
Bir şey
Biz size durumu
bir sakin olun.
söyleyebilir
izah ettik.
Gergin olmayın
İstediğinizi
Bir sakin
arkadaşlar.
yapabilirsiniz.
olun.
Polemik yaratmaya gerek yok.
Şimdi
Arkadaşlar olay yer alsın.
Anlaşalım, düzgünce yapalım.
Ne şekilde yapacağınızı söyleyin.
Tamam, burada yaptık.
bak.
İzni alacaksınız.
Şimdi şöyle.
İznini alsınlar, ondan sonra gelsinler, değil mi?
Evet, haklısınız.
İzni alsınlar.
Tamam, izni alıp da da geliriz aynı şekilde, hiç sorun değil. Şu an size saygısızlık yapmak gibi bir amacımız da yok asla. Biz sadece kadın haklarını savunmak istiyoruz.
Kadın haklarını savunabilirsiniz.
Tamam.
Ancak trafik akışını engelleyecek şekilde kafanıza göre yürüyüş yapamazsınız.
Tamam. Bilmiyoruz. Tamam, haklısınız.
Bunu bir sor, biz size izah etmeye çalışıyoruz.
Tamam, haklısınız. Biz zaten bunu anladık.
Kimseye eylem hakkını engellemeye çalışmıyoruz.
Tamam.
Kanuni şekilde yapın istiyoruz. Siz de sorun yaşamayın.
Tamam.
Biz de kanunlar çerçevesinde size yardımcı olalım diyoruz.
Haklısınız. Haklısınız zaten. Bizim size karşı çıkmak gibi bir durumumuz yok. Sadece bizi dinlemenizi istiyoruz.
Biliyoruz.
Siz biz yola çıktıktan sonrasında bunun uyarısını yaptınız, tamam. Buna zaten karşı çıkıp tekrar ana caddeye çıkmak gibi bir niyetimiz de yok.
Şimdi sizden
Bir saniye ben konuşuyorum, lütfen dinleyin şu an. Boş bir alandayız şu an. Uyarınızı dikkate aldık ve şu an buradan dışarı çıkmıyoruz. Ve siz gelip bize işlem başlatıyoruz şeklinde bir devamlılık sağlıyorsunuz.
hanımefendi işlem başlatıyoruz demiyorum size. Yaptığınızın kanunsuz olduğunu söyledim.
Tamam.
Şu andan itibaren eyleminizi yaptınız, dağılmanızı istiyoruz.
Tamam, burada son bir iki kere daha devamlılığını sağlayıp dağılmak istiyoruz.
Dağılmanızı istiyorum. Biz size, biz size gerekli uyarılarımızı yaptık. Kayıta alıyoruz. Hepinizin bilgisi olsun.
Trafikte yapmayın dediniz. Burası trafiğe açık bir alan değil ki.
Gerekli uyarıları yaptık. Devam etmek istiyorsanız siz bilirsiniz.
Hayır, şu an meydanda da mı yapamıyoruz? Bunun için de mi?
Evet, bildirimde bulunun.
Sesimizi çıkarınca da mı suçlu oluyoruz?
Sesinizi çıkarmayın demiyoruz. Başka yerlere çekin.
Kadınlar ölünce, kadınların sesi çıkınca insanlar nerede?
Hanımefendi.
İnsanların kafası koparılıp atılınca neredeler acaba?
Hanımefendi ben size kanuni bir şekilde bu işi yapmanızı öneriyorum.
Kanunsal Kanunsuz bir şey yapmıyoruz ki şu an.
Hiçbirinize yapmayın demiyoruz.
İzin almamıza gerek yok. Sadece konuşuyoruz ya.
Yürüdüğünüz yer şehrin en işlek caddeleri, Hastane Caddesi, İsmet İnönü Caddesi'nde trafiğe çıkıp yürüyüş yapıyorsunuz
Bunun için izin almaya gerek yok. Tamam.
Araç e, bir şey sormuyor.
arkadaşlar.
Burası trafiğe açık mı şu an? Burada yapabilir miyiz?
Yaptıklarınızı, şu ana kadar yaptıklarınız hepsi kanunsuz olduğu için sizden dağılmanızı istiyor.
Hayır, dağılmıyoruz ya.
Dağılması.
Ne kanunsuz?
Buyurun, biz gerekli uyarılarımızı yaptık.
Ya Allah
Kanunsuz.
Gerisi bilir.
Aynen, yok öyle bir şey.
Ben gerekli uyarılarımı yaptım.
Nereye bildir Hayır. E, uyarınızı yaptınız ve öncesi değil şu an mesele şu an buradaki.
Kaymakam.
E, burası trafiğe açık mı?
Değil efendim.
Şu an trafiğe kapalı. Burada şu an ama eylem yapamıyor muyuz?
Tamam, kapalı alanda yapabilirsiniz.
Yürüyüş yapamıyor. Burada zaten insan yok, korkmayın.
Zaten kanunsuz başladığı için bunun sonlandırmanızı istiyoruz sizden arkadaşlar.
Yürüyüş.
Uzatmayın.
Ya polis
Başlangıcı kanunsuz olduğu için
Gerekli
olabilir ya.
şey yapalım.
görüntüleri alın.
İnsanların kafası, kadınların
Gerek yok.
Hepiniz üniversite öğrencisiniz.
kafası koparıp atılınca
Evet.
Teşekkür ederim. Şöyle bize yardımcı olun.
neredeler acaba? İnsanlar orada bağırıp
Biz şu an iznimizi aldık.
Şu an ben size dağılmanızı istiyorum şu
Yarın,
olunca
an.
Tamam, şu an
neredeler?
Daha sonra kanun
dağılacağız.
yarın,
Şu an dağılacağız
haklarınızı
yarın, yarın, yarın,
zaten.
kaymakamlığa bildirim yaparak basın açıklaması mı yapmak istiyorsunuz?
yarın.
Kaymakamlığın belirttiği yerlerde yapabilirsiniz.
Köy garajı.
Gerekli bildiriminizi yapıp bunu yapabilirsiniz arkadaşlar.
Köy garajı.
Şu an dağılmanızı istiyorum. Çünkü yaptığınız kanunsuz bir olay.
Bizim izin almamıza gerek var mı?
Kanunsuz değil, usulsüz.
Keşan'ın en
Abi kanunsuz değil, usulsüz.
Bir tane
Keşan'ın en işlek caddelerini trafiğe kapattınız.
Getirirken kanunsuz değildi çünkü, değil mi?
Ben bir şey
Bu
Protesto
sorabilir miyim?
kanunsuz.
hakkımızı kullanıyoruz.
Bu yaptığınız şey
Ondan izin almamız oluyor mu?
Değil.
Ben size şu an dağılmanız için
Ama şu an yapılıyor.
Tamam, şu an
Uyarı yapmazsak yapılıyor.
yaptım. Biz tespit yaparız. Tespitin yapılacak adli makamlar gereğini yapar.
Evet.
Bak, bak, başlangıç.
İstiyorsanız
Diyeceğim ya.
Herkesin kanunlar kaymakamın gösterdiği yerlerde basın açıklaması yapabilir.
ama
Kanunlar çerçevesinde. Ama başlangıç yürüyüş başlamış.
Buradan şuraya kadar bir cadde kapandı.
O yüzden kanun.
Buraya gelene kadar on beş dakika geçiyor.
O yüzden diyoruz ki yarın
Evet arkadaşlar, sonlandırıp dağılıyor
Ortalık ters oluyor arkadaşlar.
kaymakamlığa ona göre
musunuz?
Tamam, kaymakamlığa gideceğiz.
şu an burada devam ettik diye bizim
Bu vesileyle de dair bir dilekçe mi vermek
Ben şu an
yanımızda.
istiyorsunuz?
Burası protesto
he?
Tamam.
araba geçiyor mu? Ben görmüyorum.
Bunu soracaktım sadece.
Kaç tane normal
Teşekkür ederim.
Borç yanıma gidin
sayı?
şuraya geçelim.
kaymakamlığa, o size yol gösterecek.
He?
Dağılıyoruz o zaman.
Tamamdır.
Tamam, o zaman
Teşekkür ederim.
Şimdi dağılalım.
dağılıyoruz.
Kızlar.
İzin alınca tekrar yapacağız. Çok teşekkür ediyoruz.
Kızlar şimdi dağılıyoruz.
Dağılalım.
Hassasiyetiniz için teşekkür.
Dağılalım.
Kızlar şimdi dağılıyoruz. Yarın kaymakamlığa dilekçe verip
Evet, izin alıyoruz.
Hadi
iznimizi alıyoruz.
Çok şükür.
Ondan sonra devamlılığını
Sence izin verirler mi?
verecekler,
sağlıyoruz.
Tamam, başla.
verecekler.
Sence izin verirler mi?
Verirler, verirler, verirler,
Verirler.
Biz Filistin yürüyüşü yapsak hepsi burada
verirler. Kapsamında verirler.
Arkadaşlar bu bizim
durmaz yani.
Tamam, bir dakika.
protesto hakkımız. İzin almamıza gerek yok.
Evet.
Kadınlar ölünce neredeler acaba?
Bakın daha önce de yapıldı, izin alındı.
Ya.
Daha önce de yapıldı.
Güzergahların başladığı güzergahı gösteriyor.
Protesto hakkımızı ihlal ediyorsunuz şu an, farkında mısınız?
Şimdi bak, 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 bak. Hanımefendi, hanımefendi bakın,
Trafik değil burası.
Polemik yaratmayalım.
bakın.
Hanımefendi, başlangıç şekli size diyorum ki Keşan'ın en işlek caddelerini bilgi vermeden trafiğe kapattınız.
Başlangıç yanlış olduğu için diyoruz biz. Başlangıç yanlış olduğu için.
Kadınlar ölünce neredeler? Ben bilmiyorum ya.
Nerede bu?
Efendim? Polemik yaratmaya gerek yok. Anlamadım.
Çocuğun yanına geçelim.
Tek yerinde kimse
Gayet güzel.